Evet arkadaşlar, bakın bazen böyle iki üç tane kuş alıyorum, paylaşıyorum, isimlerini söylüyorum, cisimlerini söylüyorum. Diyorum ki işte şu kuşun ismi şudur, cismi şudur ama şu işte şu şehirde böyle olabilir. Efendime söyleyeyim, Adana'da biz mesela Sakar deriz. Siz Adana dışında İzmir'de, Ankara'da, Mersin'de başka bir şey dersiniz. Başka bir isim dersiniz. O bizim için önemli değil arkadaşlar. Ben kendi memleketimde Adana'da ne söyleniyorsa ben onu söylüyorum. Kalkıp da bana ben kuşçuluktan anlamıyormuşum gibi, siz sanki çok anlıyormuşsunuz gibi, tabi sözüm herkese değil. Kalkıp yok o bu değil, bu yalan söylüyor. Yorumlara yazmışsınız. Bu yalancıdır, bu kuştan anlamaz. Ben TikTok'ta bugüne kadar paylaşmadığım sürece bakın, ilk kuşu paylaşan benim TikTok'ta. İlk ben paylaştım. Hepinize de gösterdim arkadaşlar. Benden önce bir Allah'ın kulu güvercin paylaşıyor muydu? Hanginiz güvercin paylaştınız? Beni yalanlayanlara söylüyorum. İlk ben güvercinleri paylaştım. Benden sonra bakın herkes kuşçu olarak videolar paylaşmaya başladı TikTok'ta. TikTok'ta kuşçuluğu ben çıkarmadım arkadaşlar. Hepinize ben göstermedim mi? Benden sonra başladılar millet hepsi TikTokçu olmaya başladı. Kuş paylaşmaya başladılar. İşte kuşçu bilmem ne. Bir Azer vardı. Ama ben hanginize yalancı dedim arkadaşlar? Ben bu kuşun ismi dedim ki bu musavettir. Buna biz musavet diyoruz. Yok bu aynalıdır. Yok bu kara musavettir. Yok bunun gözleri bilmem ne olması lazım. Ya neyse ne arkadaşlar. Yalancı mıyız biz yani? Bizi yalancı duruma düşürmeyin. Herkes bildiği kadar anlatsın. Beni seven zaten yayınıma gelip destek oluyor. Sevmeyen de zaten bana yorum bile yazmasın arkadaşlar. Beni yalancı durumuna düşürmeyin ya. Yok arkadaşlar bunun fiyatı beş bin değil de bin lira bile etmez. Yok bunun akıtması yok. Yok gözleri kırmızı değil. Yok kanatlar bilmem ne olması lazım. Sayısı bilmem kaç olması lazım. Ben hepsini biliyorum. Anamdan doğduğum günden beri kuşçuyum. Bizi seven dostlara selam olsun. Sevmeyenler de zaten